Benim adım Duygu. Soyadım Duygu Pelit.
Soyadın Duygu Pelit. Duygu Pelit. Evet Duygu, başka? Okula gidiyor musun? Ne yapıyorsun? Neler yapıyorsun?
Okula gidiyorum.
Anaokuluna mı?
Evet. Sonra da oyun oynuyorum okulda. Yemek yiyorum. Sonra da ders yapıyorum.
Evet. En çok hangi dinozorumuzu seviyorsun?
Kafaısıranus.
Kafa ısıranus'u mu seviyorsun? Kafaısıranus en sevdiğimiz dinozorumuz. Yani o diğer adıyla kafa koparanus oluyor galiba, değil mi? Numaramız Dinozorus'un telefon numarası 0900 910 30. Şimdi de sana neyi anlatıyorum biliyor musun? Biliyor musun?
Hayır.
Hayır. Hemen başlayayım mı anlatmaya Küçük Pisagor'un hikayesi?
Evet.
İşte Küçük Pisagor yola çıkıyor. Yumurtaları alıyor. Yolda giderken başına neler geliyor onu biliyor musun?
Biliyorum. Yumurtalar dökülüyor.
Yumurtalar dökülüyor çünkü önüne bir taş çıkıyor. Yumurtalar dökülünce içinden neler çıkıyor?
Yumurta sarısı ve beyaz.
<laughs> Yumurta sarısı beyazları yolda çıkıyor ama ilk etapta dinozorlar çıkıyor. Hangi takımı tutuyorsun? Tutuyor musun?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun. Fenerbahçe'yi tutuyorsun. Olur mu? 2, 2, 2, 2, 2, 2.
2, 2,
Bravo. Ezer geçeriz. Bakalım kafaısıranus ne zaman çıkacak? İşte geldi, işte geldi. 8, 8, 8, 8, 8. Çok iyi Mert. Çok güzel, çok güzel yardım ediyorsun Duygu. Bravo. Yine geliyor bak, sen çok seviyorum dedin, durmadan çıkıyor ortalara. 8, 8, 8, 8, 8.
8, 8, 8, 8.
Sen de hayvanları sever misin?
Severim.
En çok hangi hayvanı seversin Duygu?
Kedi.
Kedi. Başka köpek?
Severim.
En çok kediyi seviyorsun ama anladığım kadarıyla. Yılmaz Güner'e, Rukiye'ye ve bana da selamlar gönderiyor. Derin saygılar sunuyor. Çok teşekkür ediyorum. İşte en güzel kısmına geliyoruz. Çiçek abla bir mesajım var demiş bu sevgili arkadaşım. Bütün herkes dost ama dostluğu da iyi tanısın. Hoşça kal diyelim mi? 1, 2, 3. Hoşça kal! ATV'yi dinozorlar bastı.